Evet, evrenin derinliklerine doğru nefes kesen bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün, bilim dünyasını heyecanlandıran ve evrenin sırlarını aralayan inanılmaz keşiflerle dolu bir hikayeye dalıyoruz. Karşınızda, zamanın ötesine bakan gözümüz, evrenin en uzak köşelerini aydınlatan kahramanımız, James Webb Uzay Teleskobu. Bu muhteşem teleskop sayesinde milyarlarca yıl öncesine, evrenin ilk anlarına doğru bir bakış atacağız. Bu yolculukta evrenin karanlık sırlarını, ilk kara deliklerin gizemli doğuşunu ve evrenin başlangıcına dair şaşırtıcı gerçekleri keşfedeceğiz. Hazırsanız evrenin doğuşuna ve zamanın ötesine uzanan bu inanılmaz maceraya hep birlikte dalalım. Ve unutmayın, bu büyüleyici keşifler daha sadece başlangıç. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü evrenin sırlarını çözmeye devam edeceğiz. Albert Einstein, bir zamanlar teleskoplarımız ne kadar gelişmiş olursa olsun evrenin başlangıcını asla göremeyeceğiz demişti. Ancak James Webb Teleskobu'nun son keşfi adeta Einstein'ı şaşırtan bir bulgu ortaya koydu. Bilim insanları, yıldızlar ve galaksiler yerine büyük patlamayla yakından ilişkili olabilecek devasa bir boşluk gözlemlediler. Bu inanılmaz keşif, varoluşumuzla ilgili temel sorulara cevaplar getirebilir ve evrenin en erken dönemlerindeki koşullara ışık tutabilir. Görünüşe göre Einstein'ın bu sezgisi en azından kısmen doğruydu. Çünkü ışık yayması beklenmeyen bir olayı nasıl gözlemleyebiliriz ki? Bu olay sadece karanlıkta gerçekleşmekle kalmadı, aynı zamanda fizik anlayışımızı zorlayan devasa bir büyüklüğe sahipti. Mevcut teorilere göre evrenimiz yaklaşık 13,8 milyar yıl önce mükemmel bir dengedeyken minicik bir düzensizlikle ortaya çıkan bir tekillikten doğdu. İlginçtir ki bu ilk noktanın kalıntıları hala evrenimizdeki kara deliklerde saklı duruyor olabilir. Kara deliklerin içindeki çekim kuvvetleri o kadar güçlü ki ölçüm tekniklerimizi alt üst ederek sonsuzluğa yaklaşıyorlar. İşte tam da bu noktada NASA'nın en yeni ve en güçlü gözlemevi James Webb Teleskobu devreye girdi. Teleskop, kara deliğin ve zamanın şafağındaki o devasa boşluğun görüntülerini yakalamayı başardı. Bu boşluk, evrendeki ilk yıldızların ortaya çıkışından bile önce var olmuş olabilir. Büyük patlamadan hemen sonraki erken evreni hayal edin. Yoğun parçacıklar ve radyasyon, inanılmaz sıcaklıklarda ve hızla genişliyor. Bu yoğun ortamda ışık parçacıkları olan fotonlar, elektronlarla sürekli etkileşim halindeydi ve uzayda özgürce hareket edemiyorlardı. Ancak büyük patlamadan yaklaşık 380 bin yıl sonra evren soğumaya başladı ve ilk nötr atomlar, temel olarak hidrojen ve helyum oluştu.
Soğuma devam ettikçe fotonlar serbestçe hareket etme yeteneği kazandı ve işte o an kozmik mikrodalga arka planı CMB oluştu. Fakat henüz ışık kaynakları, yani yıldızlar veya galaksiler olmadığından evren hala karanlıktaydı. Büyük patlamadan birkaç yüz milyon yıl sonra iyonlaşma adı verilen bir süreç başladı. İlk yıldızlar ve galaksiler doğmaya başladı. Bu genç ve sıcak yıldızlar, çevrelerindeki nötr hidrojen atomlarını iyonize eden yoğun ultraviyole radyasyon yaydılar. İyonizasyon, hidrojen atomlarını protonlara ve serbest elektronlara ayırarak evreni giderek daha geçirgen hale getirdi. İlk yıldızların ve galaksilerin oluşumu, yerçekiminin gaz bulutlarını, özellikle de hidrojen ve helyumu yoğunlaştırmasıyla tetiklendi. Bu yoğun bölgelerde basınç ve sıcaklık arttı. Bu da ilk yıldızların çekirdeklerinde nükleer füzyonu ateşleyerek evreni ilk kez aydınlattı. Onların yaydığı ışık, iyonlaşma sürecine büyük katkıda bulunarak evreni adım adım daha şeffaf hale getirdi. Bu süreç devam ederken evrendeki yoğun nötr hidrojen sisi iyonize oldu. Ve işte o an evrenin karanlık çağları sona erdi. Bu, bugün anladığımız şekliyle evrenin doğumu, ışığın serbestçe yayılabildiği bir evrenin başlangıcıydı. Bilim insanları, şimdiye kadar bu dönüm noktasının büyük patlamadan yaklaşık 380 bin yıl sonra gerçekleştiğini düşünüyordu. Ancak James Webb Uzay Teleskobu, şimdiye kadar inşa edilmiş en gelişmiş ve güçlü teleskop olarak evrenin kökenine dair sırları açığa çıkarmak için tasarlandı. 18 adet altıgen aynadan oluşan, petek şeklindeki devasa aynası ve son teknoloji kızılötesi algılayıcılarıyla donatılmış bu olağanüstü teleskop, bize 13,5 milyar yıl boyunca yolculuk eden ışık sinyallerini yakalayabiliyor. Şimdiden antik galaksileri keşfederek önemli ilerlemeler kaydetti. Ve şimdi bir başka heyecan verici keşifte bulundu. Büyük patlamadan sadece 500 milyon yıl sonra var olan bir kara delik. Bu keşif, erken evren ve içindeki nesneler hakkındaki anlayışımızı derinden sarsıyor. Bu kara delik, bilinen en büyük kara deliklerden biri olmasa da son derece eski ve şaşırtıcı derecede büyük. Güneşimizin kütlesinin yaklaşık 10 milyon katı büyüklüğünde. Kara delikler, esasen madde içermeyen devasa boşluklar, ancak maddeyi inanılmaz bir şekilde çekme yeteneğine sahip olağanüstü bir güç olan yerçekimi ile donatılmışlardır. Bilim insanları, kara deliklerin çevresindeki maddeyi yutarak kütle kazandığını ya da belki de gizemli karanlık maddenin bu süreçte rol oynadığını düşünüyorlar. Karanlık madde de kara delikler gibi görünmezdir. Ancak varlığı uzay zaman üzerindeki çekimsel etkileriyle anlaşılıyor. James Webb Teleskobu tarafından keşfedilen bu kara delikle ilgili bir başka şaşırtıcı gözlem ise, kara deliğin inanılmaz bir hızla büyüdüğünü ortaya koyması.
Bu durum araştırmacıları bu büyümenin nedeni konusunda hayrete düşürdü. Eğer günümüz kara deliklerindeki büyüme oranlarını bu antik kara delik için uygularsak, bu özel kara deliğin evrenin kendisinden daha yaşlı olması gerekecekti. Bu, görünüşte imkansız bir senaryo. Ancak evrenimizdeki bazı unsurların bir önceki evrende var olduğuna dair teoriler de mevcut. Ayrıca, erken evrendeki kara deliklerin yakından incelediğimiz kara deliklerden tamamen farklı özelliklere sahip olması da mümkün. James Webb Teleskobu'nun bu büyüleyici keşifleri, yerleşik teorileri sarsmış ve kozmoloji anlayışımızdaki boşlukları gün yüzüne çıkarmıştır. Benzersiz hızlarda büyüyen devasa kara delikler ve evrenden önce ortaya çıkan galaksiler, büyük patlama ve sonrasıyla ilgili kabul gören teorilerin ve hesaplamaların temelini sorgulatıyor. Bilim insanları şimdi kozmolojik bakış açımızı tamamen yeniden değerlendirmeye yol açabilecek zorlu bir görevle karşı karşıyalar. Yeni teoriler ortaya atılıyor ve eski teoriler yeniden gözden geçiriliyor. Örneğin, değişken fiziksel sabitler teorisi, evrenin başlangıcında hüküm süren yasaların önemli ölçüde farklı olduğunu öne sürüyor. Yerçekimi sabiti veya ince yapı sabiti gibi temel fiziksel sabitler, evrenin erken aşamalarında tamamen farklı değerlere sahip olabilirler. Bu tür değişiklikler, galaksilerin hızlı büyümesini ve kara deliklerin gizemli genişlemesini açıklayabilir. Bahsetmeye değer bir başka ilginç yaklaşım ise, Einstein'ın genel görelilik teorisi ile kuantum mekaniği ilkelerini birleştirmeyi amaçlayan kuantum yerçekimi teorisi. Genel görelilik teorisi, yerçekimi de dahil olmak üzere büyük ölçekli kuvvetleri ve olayları açıklar. Kuantum mekaniği ise en küçük parçacıkların davranışlarını ve bu alemdeki kuvvetleri ele alır. Evrenin erken anlarında, özellikle büyük patlamanın yakınında, her şey son derece küçük ve yoğunken, kuantum yerçekimi fizik yasalarını yönetmiş olabilir. Ancak bilim insanları büyük patlama teorisini formüle ederken ve evrenin erken evrimini hesaplarken, esas olarak Einstein'ın büyük fenomenlerle ilgili fiziğine dayanmışlardı. Bu uyumsuzluk, hataların ortaya çıkmasına neden olmuş olabilir ve James Webb'in keşifleri şimdi bu tür tutarsızlıklara dair kanıtlar sunmaktadır. Özetle, bilim insanları şu anda çözülmesi gereken karmaşık bir bilmecenin ortasında bulunuyorlar. Büyük patlama teorisi, 1920'lerde Belçikalı astronom ve rahip Georges Lemaître'in evrenin tek bir sıkışmış ilkel noktadan doğduğunu öne sürdüğü zaman ortaya çıktı. Lemaitre, başlangıçta bunu ilkel atom hipotezi olarak adlandırdı. Bu fikir, 1920'nin sonlarında Amerikalı astronom Edwin Hubble'ın yaptığı gözlemlerle daha da desteklendi.
Hubble, uzak galaksilerin dünyadan uzaklaştığını ve bu uzaklaşma hızlarının uzaklık arttıkça daha da yükseldiğini keşfetti. Bilim insanları bunu evrenin zamanla genişlediğine dair kanıt olarak yorumladılar. Ek teoriler bu temel varsayımları tamamlamak için dahil edildi ve nihayetinde kozmolojik dünya görüşümüzü şekillendirdi. Bu anlayışın çoğu gözlemlere ve hesaplamalara dayanmaktaydı. Ancak şimdi bu yerleşik kalıplara ve çerçevelere tam olarak uymayan fenomenlerle karşılaşıyoruz. Evrenin ilk kara deliklerinin oluşum zamanlaması hala süregelen bir araştırma ve keşif konusu. İlk kara deliklerin oluşumuyla ilgili farklı teoriler var ve bilim insanları erken evreni daha iyi anlamak için bu konuyu aktif olarak inceliyorlar. Baskın bir teori, ilk kara deliklerin büyük patlamadan birkaç yüz milyon yıl sonra ortaya çıkan popülasyon 3 yıldızlarının kalıntılarından oluştuğunu öne sürüyor. Bu erken yıldızların kısa ömürlü olduklarına ve yaşamlarını devasa süpernova patlamalarıyla sona erdirdiklerine inanılıyor. Bu patlamalar da geride kara delikler bırakmış olabilir. Bir başka teori ise kara deliklerin ilk yıldızların oluşumundan önce bile oluşmuş olabileceğini öne sürüyor. Bu durumda yıldızları oluşturma potansiyeline sahip dönen toz diskleri doğrudan kara deliklere çökmüş olabilir. Bu, kara deliklerin ilk yıldızların ortaya çıkmasından önce var olduklarını ima eder. Ayrıca erken evrende var olan ve kütleleri milyonlarca ila milyarlarca güneş kütlesi arasında değişen süper kütleli kara deliklerin gözlemleri de bulunuyor. Güneşimizin kütlesinin milyonlarca katı büyüklüğünde olan bu kara deliklerin nasıl bu kadar kısa bir süre içinde bu kadar büyük boyutlara ulaştığını anlamak, bilim insanları için devam eden bir zorluk olmaya devam ediyor. Bir hipotez, bu kara deliklerin daha küçük kara deliklerin birleşmesi ve maddeyi emerek büyümeleri sonucu oluşmuş olabileceğini öne sürüyor. Ancak bu senaryo, bu kara deliklerin içine düşen yıldızlar ve madde varlığını gerektirir. James Webb Uzay Teleskobu, olağanüstü yetenekleriyle önceki hiçbir teleskobun yapamadığı kadar derinlere bakarak erken evrene dair değerli bilgiler sağlayabiliyor. Bu teleskop, ilk galaksileri ve süper kütleli kara deliklerle beslenen kuasarları ortaya çıkararak adeta bir zaman makinesi gibi çalışıyor. Teleskop, milyarlarca yıl önce yayılan ışığı gözlemleme olanağı tanıyarak erken evrenin sırlarına doğrudan bir bakış sunuyor.